De ara verdim o kadar. Artık günümüzde terzilik sonlara geldi. Seri imalat, teknoloji bizi maalesef yenik düşürdük, düştük. Yenisi gelmiyor, çırak yetişmiyor. Üniversiteler de bu işte biraz geride kaldı. Bizlere önem verip bizleri yetiştirmekte gayret göstermedi. otuz üç yıldır da Kırşehir'de terzilik yaparım. Belki otuz üç senede dört tane kalfa dükkan açıp terzi olamadı, olmadı. Yani karnı doymuyor. Bu terzilik artık insanları doyurmuyor. Ustalar da çıraklara yeteri kadar bakım, yani masraf edemiyor tabii. Artık konfeksiyonların tadilatı ile uğraşan arkadaşlarımız var. Çok az miktarda sipariş yapanlar var. Terzilikten artık beklentimiz pek kalmadı. Gelecek nesil ne yapar, ne olur bilemiyorum. Üniversiteli oluyorlar, sanat öğrenemiyorlar. Bilmiyorum, ben pek hoş görmüyorum geleceği.
Peki gençler meslek öğrenmeli mi amca?
Gençler meslek öğrenmeli, hem de, hem de mutlaka öğrenmeli. Ama eğitimli olarak, bizim gibi e, ilkokulu dışarıdan veya hiç gitmeden değil. Meslek e, eğitimle öğrenilir. Ya bizler ilkel öğrendik. İlkel sanat, ilkel görüş, ilkel dünya. Şimdi günümüzde öyle değil artık. Gençler sanat mutlaka öğrenecek. Zaten bizim en büyük hatamız orada oluyor. Ee, ne terzi olacağına berber olur, şey e, okur, da, avukat olur, doktor olur, hukukçu olur, bilmem ne olur. Olmaz yavrum. Bir çocuk hayatla haşır neşir olacak. Yani sanat öğrenecek. Elinden bir şey gelecek. Yani tamamdır, okul, doktor olursun, avukat olursun. Onlar da tabii ihtiyaçtır ama hepsi o olamaz. Mutlaka mesleği olacak insanların. Ahi Evran otuz iki tane meslek grubu oluşturmuş. Ve en seç, en ağırını da kendine seçmiş. Deri, deri imal etmiş. Onu terbiyelemiş, onu hayata geçirmiş. Berberlik, terzilik bütün. Mesela bugün artık günümüzde e, bizim çocukluğumuzdaki berberlerin gelenek ve görenekleri yok oldu.
E, tıraşların sistemleri yok oldu. Konfeksiyonda bugün giyim, kıyafet, kuşam yok olmak üzere, yok yani. Kot pantolonla e, devlet dairesine de gidebiliyor insanlar, sokakta da gezebiliyor. E, hatta öyle an geliyor ki bir bakıyorum adam nikah masasına bile oturuyor yani. Buralara eskiden bir kültürel bir yapımız vardı. Buralarda bir nizam, intizam vardı. Bu da nereden kaynaklandı? Artık ben okudum, benim diplomam var, mutlaka bu bana yeterli. Benim kıyafetime veya bir devlet dairesine girerken kendime çeki düzen vermeme gerek kalmadı diyor. Ben diyor devlet dairesine gittiğim zaman işimi yapacak adam diyor ilkokul mezunu ama ben diyor üniversite mezunuyum diyor. Yani o verilen o diplomayı da böyle topluma mütevazi bir şekilde eniş kendisini ifade etmiyor. O diplomanın gücüyle, işte paranın gücüyle olduğu gibi toplum çok gerilerde kaldı, çok yazık oldu. Hiç sanat sahibi olamadık. Olmaz, sanatın olmadan olmaz yavrum. Olmaz. Bugün sanatın olmadan bir araba, bir kamyon, bir giysi, bunlar olmaz. Tabii ki okumalı şey ama sanat da öğrenmeli. Çıraklı ama bence yeterli değil. Çok daha, çok daha üst düzeyde olmalıydı.
Tamam. Kaç dakika oldu?
Ben şöyle bir şey duymuştum. Bu çok ben önemsiyorum bunu. Bizim çıraklığımızda bize şu öğretilirdi. Oğlum, para kazanacaksan terzilik zor bir meslek. Git, al ver, başka bir şeylerde kazan. Ama sanat öğreneceksen terziliği yap. Sanatı öğrenirsen para zaten kendiliğinden gelir. Yani para kazanmayı öne almayacaksın. Önce iyi sanatı öğreneceksin, iyi şeyleri öğreneceksin. Bir de padişahlarla ilgili bir sözümüz var. Ee, zengin bir, çok zengin bir adamın çocuğu padişahın kızına dünür olur. Oğlanın babası der ki, benim çok servetim var. Padişah sorar, oğlum ne iş yapar? Çok zenginim der yani, oğlumun bir iş yapmasına gerek yok der. Vermem der. Ne yapacağız? Neden? Oğlum gidecek, bir mes dikmeyi, bir ayakkabı yemeni dikmeyi öğrenecek, ondan sonra der. Ve gider öğrenir. Ustasına der ki bu artık bana yemeni dikebilir mi? Veya birine dikebilir mi? Diker efendim der. Kızımı verdim der. Efendim çok merak ettim. O kadar servetin içinde benim çocuğuma bunu neden yaptın der. Bu servet bir gün kalkarsın sabah yok olur der. Ama sanat yok olmaz der.
Sanata böyle önem verilirdi eskiden. O dönemlerde de verilirdi. Bugün de tabii kıymetini bilen çok. Sakın ha, bakın siz bu işi çok güzel yapmanız gerekiyor. Bunu para için, pul için yapmaya kalkışırsanız buna hile girer.